Herkese merhabalar. Bugün size mini gravür ve taşlama setinin kutu açılımını yapacağım. E, Proware marka yüz otuz beş watt e, bir ürün. BİM'in e, internet üzerinden sadece sattığı uygulamaya özel bir e, taşlama seti. E, kutu içeriği bayağı zengin, iki yüz yirmi sekiz parçadan oluşuyor. E, almak isteyen arkadaşlara e, faydalı olur diye e, bir çekim yapmak istedim. Ee, öncelikle kutuyla beraber yanında kolay iade formuyla faturası geliyor. Ee, kutuda e, takım çantası benzerinde sert plastikten yapılan çok güzel kibar bir kutusu var. Kutuyu açayım. Yavaştan tanıtım yapmaya başlayayım. Ee, üst kademesinde parçalar bulunuyor. Altında da e, makinenin kendisi çıkıyor. Şimdi öncelikle üst tarafındaki parçaları tanıtayım size. Ee, iki adet tüpün içerisinde çıkan zımpara kağıtları var. Mini zımparalar. Daha açıp da göstereceğim size ama şu anda bir yüzeysel olarak gösteriyorum. Ee, iki tane de demir, ahşap, plastik kesimde kullanılan mini e, kesme uçları var, yuvarlak. Pasta var, e, parlatmayı sağlayan. E, şurada da daha sert e, kesimlerde kullanabileceğiniz beş parça kesme aparatı var. E, büyük zımpara yuvarlak dört tane. Burada da küçük kenar zımparaları mevcut. E, burada da şöyle göstereyim. Burada da e, taş, plastik, ahşap, demirde kullanılan taşlama, yazı yazma, e, şekillendirme e, uçları var. Burada matkap uçları mevcut. Burada da yine pastada e, şuradaki pastayı sürmenizi sağlayan küçük dört tane ve bir tane de burada e, başlığı var. E, bunlar da yine e, zımparada, cam üzerinde, ahşapta e, daha yumuşak zımpara uçları. Şöyle. Bu da pas e, sökücü, demirlerde genelde kullanılan bir fırça. Burada da fırça başlıkları var. Burada da e, bunları takabileceğiniz, zımparaları yerine takabileceğiniz başlıklar mevcut. Şimdi bunu bırakacağım. E, göstermediğim bir şey var mı diye. Şurada bir alyan var.
Alyan ucumuz var. Bu da e, makinenin e, sıkıştırmayı sağladığımız, e, aparatlara takmayı sıkılaştırdığımız bir ucu çıkıyor. Bunu şöyle yanıma alıyorum. Bunu bırakalım. E, cihaz böyle yüz otuz beş watt e, güçlü bir ürün. Üzerinde şurada sıfır bir yazan ürünü açıp kapamayı sağladığımız bir düğmesi mevcut. Burada da devir ayarımız var. E, birden başlıyor. altı devir ve max son olarak en güçlü de çalıştırdığımız e, bir düğmemiz bulunuyor. Şöyle sağına soluna bakıyorum. Ucunda da e, uç başlıklarını takmamızı sağlayan şuradaki düğmeye bastığımızda sabit tutuyor bunu. O zaman gevşetip e, başlıkları takıp kullanabiliyoruz üzerine. Örnek veriyorum şöyle. Bu şekilde şuraya bastırarak sıkılaştırıyoruz. Sonradan anahtarla sıkıp ürünü kullanabiliyoruz. Cihazın yanında da taşlama e, yapabilmesini sağlayan, daha rahat çalışılmasına imkan tanınan bir uç gönderiyorlar. Böyle bir yaylı mekanizma. E, ürünü taktıktan sonra, ucuna yerleştirdikten sonra burasını elimizde e, taşlama ve e, gravür çalışması yapabildiğimiz bir uzantı. <clears throat> Kutunun içerisinde bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Neyin ne olduğunu söyleyen, gösteren. Şimdi e, fişe takacağım. Sadece sesini e, göstereceğim size. İlk birinci kademede çalıştıracağım cihazı. Kapalı olup olmadığını kontrol ediyorum sıfırda. Fişe taktım. Cihazı çalıştırıyorum. Evet, ciddi bir ses çıkıyor maksimum ayarda. Çok güçlü bir cihaz.
Bu birinci ayarda en düşük seviyede çıkan ses. Kapatıyorum şu anda. Yalnız ürün güçlü olduğu için e, benim tavsiyem e, bir koruyucu gözlük. Yani şöyle bir gözlükle çalışmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü göze surata e, sıçrayabilir yaptığınız ürünler. E, anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. İyi seyirler dilerim.